İyiyim, sen nasılsın?
Hafta sonu nasıl geçti?
Süper geçti.
Harika. O zaman seninle birlikteyiz.
Hadi bakalım, günaydın herkese. Yine harika bir haftaya başlıyoruz diye umuyorum. Ben bu haftayı Madonna haftası ilan ediyorum. Biliyorsunuz 7 Haziran'da Türkiye'de konser verecek. Hepimiz heyecanla onu bekliyoruz. Ve ben de istedim ki biraz bu enerjiye katkıda bulunayım ve haftayı Madonna şarkılarıyla tamamlayayım. Yani her gün bir Madonna şarkısıyla dans edelim, kendimize gelelim. Haydi başlayalım. Ayaklar açık. Yerimizde sayarak. Nefesler düzenli. Biliyorsunuz ilk başta biraz ısınmaya ihtiyacımız var. Sağ yerinde. Ağızlar kapalı. Baş rahat. Yüz kasları gevşek. Son, 2, son, 2, 3, 4, geç. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi öne arkaya gideceğiz. Topuk topuk bas bas. Topuk topuk bas bas. Önde nefes al, arkada ver. Kollar şimdi iyice yukarı. Kaldır. Son kez. 2 2 yana. Çek dizini. Çek. Ortada. Bir daha çek. Çek. Göğüs kafesini aç kapa ve iki tane daha. Biliyorsunuz bu tarz hareketler karın kaslarını iyice çalıştırıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, gel, hop, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eller yukarıda, çek, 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 hop, son, 2, son, 2, 3, 4, biraz zıplayacağız. Bir sağa, bir sola. Kollar yukarıda, aşağıya çek. Nefes al ver. Şimdi ön arkaya. Sağ sol, arkaya arkaya. Yürü. Önde biraz eğil, arkada düzel. Sakın nefes tutmayın.
Şimdi yana, yana, çek, çek. Yana, yana, çek, çek. Son kez. Bir daha. 1, 2, gel. 2, 2, gel. İlk baştaki harekete geçeceğim tekrar. Topuk topuk bas bas. Bas bas. Topuk topuk bas bas. Nefes. Hop. Dur. Hop. Yanlarda. Dur, dur. Bir daha. Şimdi serbest. İstediğin gibi dans et. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve sağ yerinde. Marş. Öne arkaya. Kaldır kolları. Kollar yana. Nefes. Yavaş yavaş. Soğuyacağız. Öne. Arkaya. Nefes al öne. Arkaya. Kocaman kollar. Haydi beli iyice uzat. Gel. Tekrar diğer tarafa. Hop. Gel. Elleri birleştir. Yukarıya. Ve yavaşça öne katlan. Nefes vererek. Nefes vererek. Başının ağırlığını bırak. Ve yavaşça güzel. Önce ekranda beni gör. Ve kollar yukarıda. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.